Ve arkadaşlar ekmeği yaptık, karamelize soğanımızı yaptık, patatesimizi yaptık, güzel değişik farklı. E, cheddar sosumuzu da yaptık ve artık hamburgeri yapma zamanı geldi. Haydi beşinci tarifimiz hamburger. Hamburger haftasını hamburgerle bitiriyoruz.
Sofranın kralı.
E, hamburgerin olmazsa olmazı kıyma. Burada dokuz yüz gram civarı kıymamız var. yüz elli gram civarında e, hamburger köftesi yapacağım. altı tane yapmayı planlıyorum. Burada her beş yüz grama silme bir tuz atıyorum ben. dokuz yüz gram olduğu için şöyle hani bir buçuk tatlı kaşığı, birazcık daha fazla tuz attım. Artı iki tatlı kaşığı, artık ne hangi baharatı istiyorsanız ondan atabilirsiniz. Ben yine şöyle bir silme kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı kadar yine karabiber atıyorum. Biraz daha pul biber attım. Hamburgerde daha fazla bir şeye gerek yok. Hafiften içe geçsin diye şöyle karıştırıyoruz. Hamburger köftesini, kıymasını çok fazla karıştırmamak lazım. Sadece iç içe geçsin. Yani bu baharatlarla o kadar.
Hardal koyduğun bir tarif o, bu değil anladığım.
O değil. Yani o biraz daha kebabımsı. Ya işte bunun içine soğan da koyabilirsin. Biraz daha kebap tarzı bir şeyler istiyorsan o o zaman.
Hmm. O zaman anladım.
Ama yani gerçekten e, et tadı almak istediğin zaman sadece ben hamburgerin kendi o et lezzetini alayım istiyorsan bu. Yani baharat, tuz ve kıyma.
Sade.
Aynen öyle. Oh, mis gibi de kokular geliyor. Ve şu an bence tamamdır. Şimdi bunları porsiyonlayacağım. Şöyle yüz elli gram civarında porsiyonlayacağım. İç içe geçsin diye şöyle tutmanız yeterli. Atın kenara.
Ben o bir tanesiyle bayağı doyuyorum.
<laughs> Ben iki taneyi patlatıyorum.
Herkes cüssesine göre.
Bu arada kıymayı kasabanızdan dana döş olarak ve tek çekim, en kalın aynası neyse ondan çektirmenizi söyleyeyim ve tek çekim olsun. Şöyle altı tane de köftemiz hazırdır.
Ya bu sefer hiç kuzu eti kullanmıyoruz yani.
Evet, dana döş iyidir ama kuzu sevenler için yüzde yirmi, yüzde otuz kuzu karışımı da olabilir.
Dana döş.
Tamamdır, köftelerimiz hazır. Hamburgerlerimizi attık. Şöyle üstlerine bastırıyoruz.
Kaç dakika pişiriyoruz bir tarafını?
Bir buçuk dakika civarı. Şimdi zaten sen de iyi biliyorsun. Kısımlar biraz daha böyle pişmeye başladığı zaman yarıya kadar.
Pembeleşince, daha doğrusu biraz siyahlaşınca
Aynen. Böyle çevireceğiz. Üzerlerine kaşarlarını eriteceğiz. Daha doğrusu cheddarlarını atacağız.
cheddarlarına. Bu mutfakta yapılmaz, kanımla kavga edersin.
Mahvoldu. Aynen, o yüzden en güzeli burada.
Aynen. Bence oldu. İçerisi azıcık pembe kalmasında fayda var. Çok güzel. Enfes. Tamam, harika. Çaprazlamasına. Oh. Oh, harika. Çok güzel.
Bunun için yaptık. Cheddarlar o buhardan erisin diye, değil mi? Sen bu işi biliyorsun.
Sayın hocam.
Evet abi.
Ama hakikaten yani o gün bizde yaptığımızda mutfak bayağı bir batmıştı.
Abi burada yapmanın hakikaten en büyük avantajı var.
Ama burada yapmak büyük avantaj.
Son dokunuşlar. Cheddarlarımızı tamamdır artık.
Üzerleri eridi.
Şimdi yanlarına şöyle güzel pastırmalarını da atalım.
O yağ kısmında çıtırdaması için.
Şöyle hafif bir çıtırdamayı yeter.
Aynen öyle. Daha önceden fırında pişirdiğimiz leziz sıcacık ekmeklerimizin üstüne
<laughs>
koyalım.
Evet. Hatta ben sen şey yapma.
Burada pastırmanın böyle birazcık çıtırdaması böyle güzel Amerikalıların crispy dedikleri bir maşa yardımıyla yapmak belki biraz daha akıllıcı olabilirdi.
Çok büyük lezzet veriyor evet. Burada.
Ne dersen? Çünkü alet işler ele bürünür.
Evet, tamamdır abi.
Evet.
Evet, bunu alalım, götürelim, güzel. Ve son durum. Herkese şimdiden afiyet olsun.